Bu yürüme analizini hangi amaçla yapıyorsunuz? Kimlere yapıyorsunuz bir de?
Şimdi yürüme analizi kişiden kişiye sizin de dediğiniz gibi çok farklı.
Hı.
Ama ben size desem ki ya bu iki kişinin yürümesi birbirinden nasıl farklı dediğimde siz farklı tanımlarsınız.
Hı.
Bir başkası farklı tanımlar. Ama ortada altın standart diyeceğimiz bir tanımlama yoktur.
Hı.
Normal dışarıdan birisi. Ama yürüme analizi bunu sayısal olarak tanımlar. Dolayısıyla standart bir tanımlamadır.
Hı.
Ve bu tanımlama yapıldıktan sonra bunun normalden ne kadar farklı olduğunu da o zaman rahat bir şekilde söyleyebiliriz.
Hı.
Yani size belki o kişinin yürümesi patolojik gibi gelir ama ölçtüğümüzde aslında çok da patolojik olmadığını veyahut da tam tersi, yani normal yürüyor diyorsunuz çocuğa ama ölçtüğünüzde bir de bakıyorsunuz ki yok, bu çocukta gerçekten yürüme sırasında ayak bileğini kendine doğru çekemiyor.
Hı.
İşte dizdeki bükülme derecesi normalin şu kadar derece üstünde, kalça içe doğru dönmesi daha fazla.
Hı.
Sayısal tanımlamalar olduğunda biz o zaman o kişinin yürümesini öncelikle patolojik mi değil mi, patolojikse tedavi edilmesi gerekir mi gerekmez mi gibi tanımlayabiliyoruz.
Hı hı.
Yürüme analizi işte aslında budur. Yani sayısal tanımlanmasıdır yürümenin.
Peki şimdi çocukken mi yürüme analizi yapılmalı yoksa çocuklukta yürümede problem olduğunda mı ilerleyen yaşta başka sorunları tetikliyor, sağlık sorunlarını? Yani atıyorum 30 yaşına kadar normal yürüyüp 30 yaşından sonra farklı yürüyebilir miyim problemle?
Tabii ki o da olası. Yani bu kişide şimdi kişiden kişiye değişiyor.
Ha, doğuştan değil yani.
Aslında hastalık yoktur, hasta vardır bizde. Sonuçta bir çocuğun yürümesinde bir gecikme olmuşsa, yürüme sırasında özellikle annenin ya da babanın gözüne çarpan bir aksaklık varsa buna değer vermek lazım. Bu çok önemli. Çünkü biz en çok annenin babanın gözlemleri doğrultusunda hareket ediyoruz ve genellikle de mutlaka aile büyüklerinden birisi ya bu çocuk içe basıyor, dışa basıyor, yürürken bir bacağı geride. Bu şekilde tanımlamalarla geldiklerinde bu çocuklara aslında yürüme analizi yapılmasında fayda var.
Hı.
Yoksa hani bütün çocuklara mutlaka yürüme analizi değil, yani rutin değil.
Rutin değil yani.
Gerçekten geçmişinde de mesela hikayesine baktığımızda bir çocuk zorlu bir doğumda olmuşsa, erken doğmuşsa, yoğun bakımda kalmışsa bu riskli bir çocuktur ya da düşük doğum ağırlığıyla doğmuşsa.
Hı. Hı.
Bu çocuğun ileride yürümesinin gecikmesi veyahut da yaşıtlarına göre farklı şekilde yürümesi durumunda mutlaka bu çocuklara yürüme analizi yapılması lazım ki geçmişte zaten bir şey veriyor bu. Yani bir işaretini veriyor. Bu çocukta ileride problem çıkabilir, risk var. O yüzden bu çocuklara yürüme analizi yapılıp erken teşhis edilmesi lazım. Basması.
İlk adımını atarken mi? Bir anne şimdi çocuğu ilk hani datti datti yürütürüz ya biz ya da yürüteç kullanırlar. Bilmiyorum o da ne kadar sağlıklı yürüteç kullanması çocuğun yürümeyi öğrenirken.
Çok çok önermeyiz.
Öyle mi?
Genellikle benim hani gözlemlerim, parmak ucu yürüyen çocukların ailelerine sorduklarımızda çoğunun geçmişte bir yürüteç kullanma hikayesi oluyor. Yani şunu diyemem. Hani yürüteç kullanmak parmak ucu yürümesine sebep olur diyemem ama parmak ucu yürüyen çocukların büyük bir kısmında hikayelerinde hep bir yürüteçte bir kısmında çoğunda yürüteç kullanma hikayesi var.
Hı.
O yüzden ben yürüteci önermem. Çocuğun doğal akışına bırakılması lazım.
Hı.
Yani çocuk ne zaman yürüyeceğine kendisi karar vermesi gerekiyor.
Öyle mi?
Tabii o zaten gelişimi iyi olduğunda, çocuk belli bir yetkinliğe geldiğinde kas yapısı, kemik yapısı zaten çocuğu tutamazsınız. O çocuk yürür zaten.